Sarhoş gemi. Ölü sularından iniyordum nehirlerin. Baktım yedekçilerim iplerimi bırakmış. Cırlak kızılderililer nişan almak için hepsini soyup alaca direklere çakmış. Bana ne tayfalardan, umurumda değildi. Pamuklar, buğdaylar, Felemenk ve İngiltere. Bordamda gürültüler, patırtılar kesildi. Sular aldı gitti beni can attığım yere. Med zamanları çılgın çalkantılar üstünde koştum. Bir çocuk beyni gibi sağır, geçen kış adaların karalardan çözüldüğü günde yeryüzü böylesine allak bullak olmamış. Denize bir kasırgayla açıldı gözlerim. Ölüm kervanı dalgaları kattım önüme. Bir mantardan hafif, tam 10 gece hora teptim. Bakmadım fenerlerin budala gözlerine. Çocukların bayıldığı mayhoş elmalardan tatlıydı çam tekneme işleyen sular. Ne şarap lekesi kaldı, ne kusmuk yıkanan. Güvertemde demir, dümen ne varsa tarumar. O zaman gömüldüm artık denizin şiirine. İçim dışım süt beyaz köpükten, yıldızlardan, yardığım yeşil mavinin derinlerine bazen bir ölü süzülürdü, dalgın ve hayran. Sonra birden mavilikleri kaplar meneviş. Işık çağıltısında çılgın ve perde perde, içkilerden sert, bütün musikilerden geniş, arzu buruk ve kızıl kabarırdı denizlerde. Gördüm, şimşekle çatlayıp yarılan göklerin. Girdapları, hortumu benden sorun akşamı. Bir güvercin sürüsü gibi savrulan fecri, insana sır olanı gördüğüm demler oldu. Güneşi gördüm, alçakta kanlı bir ayinde, sermiş parıltısını uzun mor pıhtılara. Eski bir dram oynuyor gibiydi enginde. Ürperir uzaklaşan dalgalar sıra sıra. Yeşil geceyi gördüm. Işıl ışıl karları, beyaz öpüşler çıkar denizin gözlerine. Uyanır, çın çın öter fosforlar, mavi sarı. Görülmedik usareler geçer döne döne. Azgın boğalar gibi kayalara saldıran dalgalar aylarca sürükledi durdu beni. Beklemedim Meryem'in nurlu topuklarından kudurmuş denizlerin imana gelmesini.
Ülkeler gördüm, görülmedik, çiçeklerine gözler karışmış, insan yüzlü panter gözleri. Büyük ebem kuşakları gerilmiş engine, morarmış sürüleri çeken dizginler gibi. Bataklıklar gördüm, geniş, fıkır fıkır kaynar. Sazlar içinde koskoca bir ejderha, durgun havada birdenbire yarılır sular. Enginler şarıl şarıl dökülür girdaplara. Gümüş güneşler, sedef dalgalar, mercan gökler, iğrenç leş yığınları boz bulanık koylarda. Böceklerin kemirdiği dev yılanlar düşer. Eğrilmiş ağaçlardan simsiyah kokularla. Çıldırırdı çocuklar, görselerdi mavi suda o altın, o gümüş cıvıl cıvıl balıkları. Yürüdüm, beyaz köpükler üstünde, uykuda zaman zaman kanadımda bir cennet rüzgarı. Bazen doyardım artık kutbuna, kıtasına. Deniz şıpır şıpır kuşatır sallardı beni. Garip sarı çiçekler sererdi dört yanıma. Duraklar kalırdım, diz çökmüş bir kadın gibi. Sallanan bir ada, üstünde vahşi kuşların bal rengi gözleri, çığlıkları, pislikleri, akşamları çürük iplerinden akın akın ölüler inerdi uykuya gerisin geri. İşte ben, o yosunlu koylarda yatan gemi. Bir kasırgayla atıldım kuş uçmaz engine. Sızmışken kıyıda, sularla sarhoş gövdemi, Hanze kadırgaları takamazdı peşine. Büründüm mor dumanlara, başıboş, derbeder, delip geçtim karşındaki kızıl semaları. Güvertemde cins cins şaire mahsus yiyecekler, güneş yosunları, mavilik medusaları. Koştum, benek benek ışıkla sarılı teknem, çılgın teknem, ardımda yağız deniz atları, Temmuz güneşinde sapır sapır dökülürken, kızgın hunilere koyu mavi gök katları, titrerdim uzaklardan geldikçe iniltisi, azgın behemontların, korkunç mestromların, ama ben o mavi dünyaların serserisi. Özledim eski hisarlarını Avrupa'nın. Yıldız yıldız adalar, kıtalar gördüm. Coşkun. Göklerinde gez gezebildiğin kadar, serbest. O sonsuz gecelerde mi saklanmış uyursun? Milyonlarca altın kuş, sen ey gelecek kudret. Yeter, yeter ağladıklarım. Artık doymuşum fecre, aya, güneşe. Hepsi acı, boş, dipsiz.
Aşkın acılığı dolmuş içime, sarhoşum. Yarılsın artık bu tekne, alsın beni deniz. Gönlüm Avrupa'nın bir suyunda, siyah, soğuk bir çukurda birikmiş, kokulu akşam vakti başında çömelmiş yüzdürür mahzun bir çocuk, Mayıs kelebeği gibi kağıttan gemisini. Ben sizinle sarmaş dolaş olmuşum dalgalar. Pamuk yüzlü gemilerin ardında gezemem. Doyurmaz artık beni bayraklar, bandıralar. Mahkum gemilerin sularında yüzemem.